Herkese selamlar, herkese merhabalar. Milli Savunma Üniversitesi ile alakalı uzun zamandır bizden video bekliyorsunuz. Önce şunu itiraf edeyim. Gerçekten çok fazla isimle görüşmeye çalıştık ama Milli Savunma Üniversitesi'ni kazanan, hatta şu anda okullarda olan öğrencilerle video çekmemiz yasak. Yasak olduğu için de birçok iletişim kurmamıza rağmen tam anlamıyla ortaya güzel bir şey çıkaramadık. Yani dedik ki riskleri var. O zaman risklere hiç bulaşmaya gerek yok. Sonrasında dedik farklı bir şey yapalım ama kapalı bilgiler vardı. Dedim artık son üç haftaya kadar geldik. Yani bir video atmamız lazım. Çok özür diliyorum. Belki de birazcık geciktik ama şu anda neler yapılabilir alakalı birkaç bir şey anlatacağım. Önce şöyle başlayalım. Birincisi, hangi sınava girersek girelim. Artık sınava son iki üç hafta kala en önemli gündem nedir? Kesinlikle çıkmış sorulardır. Eğer bugüne kadar çıkmış soruları çözmediyseniz, çok açık ve net söylüyorum. Lütfen olabildiği kadar geriye gidin ki ortalama on yıldan bahsedebilirim size. T Y T ki M S Ü zaten o kadar soruları da açıkta değildi malum, biliyorsunuz bazı yıllar yayınlanmadı. Bulabildiğiniz kadar çıkmış yıl sorularını ister alın kitaptan konu konu çözün, isterseniz deneme formatında çözün. Burada bir parantez açıyorum. Denemeler kişiyi biraz yanıltıyor. Bunda bir net olalım. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam diyor işte çözsünler, işte motive olsunlar falan diyor. Nasıl olsa kolay geliyor. Bakın çıkmış sorular genelde her zaman çözerken daha kolay gelir. Ve genelde aklımıza şöyle bir izlenim bırakır. Yani çok da zor değil ya. Yani ben gittiğimde bunu yaparım da öyle olmuyor gidince. Biraz daha farklı oluyor. O yüzden burayı kitap halinde çözülmesini ben bir tık daha fazlaca öneriyorum. Sadece içinden birkaç tanesini sınav formatı halinde çözebiliriz. Bunun da bize oldukça zaten faydası var. Bu birincisi. İkincisi, ne yapıp ne edip? Bakın eski denemelerinizi şu anda gündeminize alın. Yani bugüne kadar on tane deneme çözdüyseniz ya da yirmi tane deneme çözdüyseniz T Y T, M S Ü hiç fark etmez. Lütfen bunları teker teker rafından bir çıkarın. Açın önünüze. Türkçe'de ortalama hepsinde yedi yanlışınız mı vardı? Lütfen bu yedişer tane yanlışları teker teker yeniden çözün. Bakın bunların hepsi gri sorulardır. Ve bu gri sorular zihnimizin bir yerinde takılıp kalmışlardır ve bu, bu şekilde sınava gidemeyiz biz. Zannediyor musunuz ki bunlar hani sınava gittiniz ve bir anda işte eyvah o soruya ben hatırlıyorum bunu bir denemede görmüştüm deyip o pişmanlık var ya, bir sorudan ibaret bir pişmanlık değil. Belki sonrasına gelecek beş soruyu, belki on soruyu bile etkileyebiliyor çünkü orada bir pişmanlık yaşanıyor. Gri soruları çıkartın teker teker tüm branşlarda. Matematiği, tarihi, coğrafyası hiç fark etmiyor. Çıkartın bunları ve teker teker bir kez daha çözün ve kendinize karşı dürüst olun. Ben hala inkılap tarihini halletmemişim. Ben hala iklimi halletmemişim. Dürüst olun diyorum çünkü N A Ç dediğimiz, yani nokta atışı çalışmalar dediğimiz kısmı bu sayede başarabilirsiniz. Şimdi tarihiniz zaten iyiyse, zaten sosyaliniz genelde iyiyse ve ortalama on beş net yapıyorsanız şimdi gidip de tarihten, coğrafyadan, işte felsefeden en baştan birer kaynak daha zaten ne vakit var ne de gerek var. Bununla alakalı bol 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 Pardon. <laughs> Bununla alakalı bol bol zaten bölüm branş denemesi çözebilirim. Zaten genel denemelerde çözeceğim. Bakın şimdi geriye kalan özellikle son iki hafta her güne bir tane genel deneme koydum mu ben? Tamam, koydum. Üstüne bölüm branş denemeni serpiştirebilir miyim? Evet. Peki sonra ne yapılabilir? Burası da benim belki de üçüncü taktiğim olabilir. Sınava son haftalar kala nedir o? Şu, ben sabahla denememi çözerim. Bugünümü tarih günü ilan ederim. Yarınımı matematik günü ilan ederim. Ertesi günü Türkçe günü, hatta paragraf ve dil bilgisini ayırabilirim bile. Her güne bir ders odaklanması gibi bir çalışma metodu uygularsanız şu size çok faydalı olur. Resmen bayram temizliği gibi görüp evet ya tarihle alakalı unuttuğumu düşündüğüm çok şey vardı. Her konudan birer test çözdüm bugün. Toplamda yirmi konu, yirmi test, dört yüz tane soruyu ben çözdüm. Mesela ya da benim on tane test çözebilecek zamanım varsa denemeden sonra, çünkü herkesin burada bireysel müsaitliği farklı. Toplamda iki yüz tane sorumu çözerim. Hem tekrar yapmış olurum, hem o minik konu özetlerini okurum, hem de o denemelerdeki gri sorularıma bakarım. Sınava son haftalar kala ne olur bunları yapmaya gayret edin. Birçok sınava benzerdir M S Ö. Özellikle sosyale çok dikkat edin. Hani örnek veriyorum işte bir ihlas kavramı mesela ne demek? Şimdi bunun ne olduğunu bak şu anda hatta birçoğunuz ya ne demek ya hakikaten ihsan şeydi, ihlas diyorsunuz ya, sınavda bu çok acı oluyor. Ne olur bu kavramları bir kez daha okuyun, bir kez daha okuyun. Elinizden geldiği kadar okuyun ki bunları, çünkü oraya gittiğimizde kavramsal biraz daha bilgi kokan sorular da karşımıza çıkacak. İnşallah güzel bir sınav olur. Sınavdan önce son bir başarılar videosuyla karşınızda bir kere daha olmak umuduyla. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.